Çörek otu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çörek otu ölümden başka her hastalığa şifadır buyurmuşlardır. Ölüm geldiği vakit onun devası yoktur. Soğuktan mütevellit hastalıklara bilhassa iyi gelir. Çünkü tabiatı hararetlidir. Faydaları çoktur. Susuzluktan mütevellit yanmayı giderir. Karındaki ağrıları giderir, göze arız olan suyu izale eder. Kavrulup mavi bir beze konularak bir müddet koklanırsa nezleye iyi gelir. Baş dönmesine iyi gelir. Boğazdaki pürüzleri giderir, sesi açar. Sirkeyle yenildiğinde balgamın sebep olduğu hastalıklara iyi gelir. Diş ağrıları için sirkeyle mazmaza edilirse ağrıları keser, idrar söktürür, sütü güzelleştirir, inceltir. Çörek otunun yağı ihtiyarlığı geciktirir. Sakal bitmesini çabuklaştırır. Bir miskal içmek kelebek sokmasına karşı faydalıdır. Şeyh-i Ekber Muhyiddin bin Arabi Fütuhat-ı Mekkiyesinde der ki, halkın ileri gelenlerinden birisi cüzzam hastalığına tutuldu. Allah'a sığınırız. Bütün tabipler bunu görünce hep birden dediler ki, bu adamda bu illet yerleşmiş, bunun devası ne olabilir? Devası yoktur bu hastalığın. Bu hastayı ehli hadisten Said es-Suud denilen bir zat gördü. Bu zatın hadise çok kuvvetli bir bağlılığı ve büyük bir itikadı vardı. Ona dedi ki, ey Adem, niçin kendini tedaviye çalışmazsın? Adam dedi ki, tabipler bana bu hastalığın devası yoktur dediler. Said es-Suud dedi ki, tabipler yalan söylemişler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hepsinden hazıktır. O çörek otu hakkında ölümden başka her hastalığa şifadır buyurmuştur. Senin bu hastalığın da bu cümledendir. Sen şimdi çörek otunu döverek bal ile karıştır, başından ayaklarına kadar her tarafına sür. Bir saat kadar böylece bekle, sonra bedenini yıka. Adam kendisine söylendiği şekilde yaptı. Derisini döktü, altından yeni bir deri bitti. Saçları da aynı şekilde çıktı ve hastalıktan tamamen kurtuldu. Eski haline döndü. Bunu gören tabipler taaccüp ettiler. İnsanlar da o zatın hadisi Resulullah'a olan imanının kuvvetine şaşırdılar. Said es-Suud rahimahullah çörek otunu her hastalık için kullanırdı. Hatta göz ağrısına bile. Gözlerinin dermanı kesildiği vakit onunla sürmelerdi ve o saatte Allah'ın izniyle iyileşirdi.
Halid bin Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir sefere çıkmıştık. Beraberimizde Halid bin Ebcir de vardı. Yolda hastalandı. Medine'ye döndüğümüzde kendisi ziyade hastaydı. İbn Atik onu ziyarete geldi ve bizim size tavsiye edeceğimiz şey şu siyah taneciktir. Yani çörek otudur. Ondan beş yahut yedi tane alınız. Onu kül haline gelinceye kadar dövünüz. Sonra zeytinyağı ile karıştırarak burnunun bir bu deliğine bir öteki deliğine damlatınız. Çünkü bana Ayşe radıyallahu anh'a söylediydi. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmiş. Muhakkak ki şu siyah tane çörek otu samdan başka her derde devadır. Sam nedir ya Resulallah dedim, ölümdür diye buyurdu.